Birinci sorumuza baktığımız zaman aşağıdakilerden hangisi klasik koşullanma yoluyla öğretilmez diye bir soru sorulmuş arkadaşlar. Biz klasik koşullanma yoluyla neyi öğreniyorduk arkadaşlar? Bazı refleksif davranışlar, tiksinme, mide bulantısı gibi, ürperme gibi, bir de duyusal tepkiler vermeyi öğreniyorduk. Neydi arkadaşlar bunlar? Sevinme, korkma, heyecanlanma gibi tepkiler vermeyi öğreniyorduk. Şimdi bunu hatırlattıktan sonra öğretilmez diyor. Ödev yapma alışkanlığı demiş A seçeneği. Arkadaşlar, alışkanlıklar ve psikomotor beceriler hangi kuramla öğrenilir? Edimsel koşullanmayla, yani operant koşullanmayla öğrenilir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Adana. Diğerlerine de bakalım, içimizde herhangi bir endişe kalmasın. B seçeneğine baktığımızda karanlık korkusu, korku var. C seçeneğine baktığımızda birini görünce sevinme, sevinme var. D seçeneğine baktığımızda birinin sesini duyunca irkilme. Dikkat edin, burası çok önemli. Birinin sesini duyunca irkilme klasik koşullanma yoluyla öğrenilir. Ama yüksek bir ses duyunca irkilme arkadaşlar, o bir reflekstir, öğrenilmiş bir davranış değildir. Özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Bir nesne görünce mide bulantısı, mide bulanma, kasılma, gerilme, bunlar da arkadaşlar klasik koşullanmanın meşhur öğrettiği davranışlar. İkinci soruya baktığımızda klasik koşullanmada ikincil pekiştireç görevini aşağıdakilerden hangisi üstlenir diye sormuşuz arkadaşlar. Birincil pekiştireç görevini sordular arkadaşlar. Koşulsuz uyarıcı üstlenir. İkincil pekiştireç görevini sormadılar. İkincil pekiştireç görevini ise koşullu uyarıcı üstlenir arkadaşlar. Üçüncü soruya baktığımızda tepkisel koşullanmanın gerçekleşmesi için aşağıdakilerden hangisi mutlaka gerçekleşmelidir? Ne gerçekleşmelidir arkadaşlar? Nötr uyarıcıyla koşulsuz uyarıcının eşlenmesi mutlaka gerçekleşmelidir. Yani başlangıçta nötr olan zil sesiyle etin eşleşmesini, yani koşulsuz uyarıcının eşlenmesini mutlaka sağlamamız gerekiyor. Dördüncü soruya geldiğimizde acıkan bir bebeğin annesini görünce susması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Arkadaşlar uyarıcı önce, tepki sonra. Buna ne diyoruz biz? Klasik koşullanma diyoruz. Klasik koşullanmada uyarı önce, uyarıcı önce, tepki sonradır. Annesini görünce susması bakın. Ağlıyor, annesini görünce susuyor. Çünkü artık onun altını temizleyecek, karnını doyuracak kişi gelmiştir. Dolayısıyla bu da klasik koşullanmayla ilgili güzel bir örnektir. Beşinci soruya baktığımızda çocuğuna diş fırçalama alışkanlığı kazandırmak isteyen bir anneye önerilebilecek en uygun kuram aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar alışkanlık lafını görünce hop operant koşullanmayı işaretleyin geçin.
Sosyal öğrenme yoluyla aşağıdakilerden hangisi öğretilmez? Arkadaşlar, özgün besteler, yeni, özgün, orijinal, farklı şeyler öğretilemez. Çünkü biz de elden öğreniyoruz, başkasından öğreniyoruz. Başkasından öğrendiğimiz şey özgün olursa, şey olur mu? Yaratıcı olur mu? Orijinal olur mu? Farklı olur mu? Olmaz. Elden gelen öğün olmaz, o da zamanında bulmaz, o da yaratıcı olmaz, özgün olmaz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Adana, diğerlerini öğretebiliriz. Yedinci soruya baktığımızda emekli olmak isteyen Ali Bey S G K'ya gitmiş. S G K'daki görevli Ali Bey'e primini doldurduğuna fakat yaşını dolmadığı için, yaşının dolmadığı için emekli olamayacağını söylemiştir. Adam primini doldurmuş ama yaşını doldurmamış. Yani oran tamam, aralık olmamış. Bu ikisinin birlikte olması gerektiğini savunan tarife birleşik katışık tarifedir arkadaşlar. Çok güzel bir soru. Bu da çıkabilir, dikkat edin. Sekizinci soruya baktığımızda Watson ve Guthrie arasındaki öğrenmeye ilişkin en önemli fark aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Bilmemiz gereken çok önemli bir nokta arkadaşlar. Watson ve Guthrie ikisi de bitişik kuramın temsilcisidir. İkisi de öğrenme üzerinde bitişikliğin önemli olduğunu söyler. Pekiştirmenin önemli olmadığını söyler. Hazır bulunuşluluğun önemli olduğunu söyler. Olgunlaşmanın önemli olduğunu söyler. Ama tekrar bakımından birbirinden ayrılırlar arkadaşlar. Watson tekrar gereklidir der öğrenme için mutlaka, en son ve en sık ilkesi arkadaşlar. Fakat Guthrie tek deneme ilkesi vardır onda. Uyarıcıyla tepki arasındaki bağ bir kez kuruldu kuruldu. Kurulamazsa bir daha onu kurmaya, tekrar etmeye, bağın kurulması için tekrar etmeye gerek yoktur arkadaşlar. Yani Guthrie ilk görüşte aşkı savunan bir bilim adamı. Dokuzuncu soruya baktığımızda uyarıcı genellemesi Thorndike'ın kavramlarının, kavramlarından hangisine denk gelmektedir? Arkadaşlar uyarıcı genellemesi Thorndike'ın kavramlarından tepki analojisine denk gelir arkadaşlar. Ya da transferde benzer öğeler e, seçeneğine denk gelir. Onuncu soruya baktığımızda Mehmet öğretmen öğrencilere bir konuyu öğrenirken mutlaka konuyu bir kez, birkaç kez gözden geçirmelerini tavsiye etmiştir arkadaşlar. Mehmet öğretmenin bu önerisi Thorndike'ın hangi ilkesiyle çelişir? Tabii ki tekrar ilkesiyle çelişir. Siz de biliyorsunuz ki arkadaşlar Thorndike'ın üç tane temel yasası vardır. Bunlardan bin dokuz yüz otuzdan önce ve bin dokuz yüz otuzdan sonra olmak üzere iki gruba ayırıyoruz arkadaşlar aynı yasaları. Çünkü düşüncesini değiştirmiş. Hazır bulunuşlukta herhangi bir değişiklik yapmamış. Etki yasasının yarısını değiştirmiş. Ne demiş arkadaşlar? Pekiştirilen davranış öğrenilir fakat cezalandırılan davranışların öğrenme üzerinde etkisi yoktur demiş.
Fakat tekrarı bin dokuz yüz otuzdan sonra komple kaldırmış. Tekrarın öğrenme üzerinde herhangi bir önemli etkisi yoktur demiş. Bunu da görme üzeri, e, özürlü denekler üzerinde yapmış olduğu bir deney sonucunda bu sonuca ulaşmış arkadaşlar. Gideceği dershaneyi kendisi seçen, kaynaklarını kendisi belirleyen ve nasıl çalışacağına ilişkin ders planını yapan bir öğrencinin bu davranışı sosyal öğrenmede hangi kavramla açıklanır? Arkadaşlar bu bal gibi öz düzenlemedir. Çünkü planlıyor, her şeyi kendisi yapıyor, öz iradesiyle arkadaşlar. Biz buna öz düzenleme diyoruz. Öz yeterlilik bir kişinin bir işi başarıp başaramayacağına olan inancıdır. Diğer adı yetkinlik beklentisidir. Sizin arkadaşlar şu anda sınavı başarıp başaramayacağınıza olan inancınız öz yeterliliktir. Öz yargılama kişinin kendisini yargılaması bir nevi öz eleştiridir. Yetkinlik beklentisi biraz önce söyledim. A seçeneğindeki öz yeterliliğin eş anlamlısıdır. Dolaylı öğrenmeyi de genel olarak biliyorsunuz modelden öğrenmedir arkadaşlar. Genel addır. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa. on ikinci soruya baktığımızda bir öğretmen Ege bölgesinde yetişen ürünleri öğretmek için zühtü kelimesinden faydalanmıştır. Yani Z zeytin, Ü üzüm, H haşhaş, T tütün, İ incir. Arkadaşlar biz buna akronim diyoruz. Yani ilk harf yöntemi diyoruz arkadaşlar. Kısa süreli bellek, kodlama ve anlamlandırma yapıp bilgiyi uzun süreli belleğe aktarırken ilk harf tekniğinden de faydalanabiliriz. Akrostiş arkadaşlar cümle kurup cümlenin baş harfleri bizim işimizi görüyorsa, askı sözcükte bir, kir, iki, iki, üç, üç, dört, ört gibi sayılar kullanılır. Zincirlemede bir öykü oluşturulur arkadaşlar. E seçeneğinde ise anahtar sözcük yönteminde ise arkadaşlar yabancı bir dil öğretilirken kendi dilimizdeki kelimeyle yabancı dildeki kelime arasında söyleyiş bakımından benzerlik varsa onu ona bakarak öğreniriz. <clears throat> on üçüncü soruya baktığımızda Ayşe İngilizceyi öğrenirken yabancı dildeki kelimeyle kendi dilinde söyleyişi ona benzeyen kelimelerden faydalanması hangi tekniği kullandığını gösterir? Biraz önce söyledim arkadaşlar. Biz bu yönteme, tekniğe anahtar sözcük yöntemi diyoruz. Örneğin İngilizce'deki one kelimesini bizim dilimizdeki, biliyorsunuz İngilizce'de one diye yazılıyor. Bunun okunuşu Van'dır. Van şehriyle ilişkilendirerek söylersek bu tekniği kullanmış oluyoruz. on dördüncü soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi bilişsel öğrenme yaklaşımının temel sayıltılarından birisi değildir? Arkadaşlar A seçeneğine baktığımızda öğrenmenin ortaya çıkması için pekiştireç gereklidir. Arkadaşlar bilişsel öğrenme kuramına göre öğrenmenin ortaya çıkması için pekiştireç gerekli değildir arkadaşlar.
B seçeneğine baktığımızda anlamlandırma süreci öğrenmeyi etkiler, doğru. C seçeneğine baktığımızda birey istediği uyarıcıya tepki verir, doğru, istemediğine vermez. D seçeneğinde ön bilgiler öğrenmeyi etkiler, doğru. E seçeneğine baktığımızda arkadaşlar bilgi özneldir ifadesi yanlıştır. Bilgi bilişselcilere göre nesneldir. Ö S Y M'nin bununla ilgili çıkmış sorusu var arkadaşlar. Yapılandırmacılığa göre özneldir. Fakat davranışçılara ve bilişselcilere göre nedir arkadaşlar? Nesneldir. Bir şey orada nesnel durur ama arkadaşlar biz onu farklı şekilde algılarız. Bizim farklı algılamamız bu gerçekliği değiştirmez arkadaşlar. Lütfen bir de dikkat edin. Öğrenmenin ortaya çıkması için pekiştireç gereklidir ifadesi değil, gerekli değildir ifadesi olmalıydı. Dolayısıyla e, sorumuzun doğru cevabı Edirne oluyor arkadaşlar. on beşe baktığımızda bir A V M'ye girdiğimizde bir mağazanın fiyatlarının çok yüksek olduğunu gördüğümüzde yanındaki mağazanın da fiyatlarının yüksek olduğunu düşünmemize ne diyoruz arkadaşlar? Yakınlık diyoruz. Çünkü biri pahalıysa diğeri de pahalıdır diyoruz arkadaşlar. Tamamlama yarım bırakılmış işleri tamamlamadır arkadaşlar. Zeigarnik etkisi yarım bırakılmış işler tamamlanmış işlere göre daha iyi hatırlanır ifadesidir. Pi fenomen bir şey hareket etmediği halde biz ona hareket ediyormuş gibi algılarız. Reklam ışıkları. Şekil zemin ilişkisinde ise arkadaşlar şekil dikkat edilen uyarıcı, zemin ise o uyarıcının bulunduğu ortamdır. Yakınlık ise uyarıcıların birbirine yakın olması, dolayısıyla bizim onları birlikte algılamamız. Asansör on altıncı soruya baktığımızda asansöre binip yukarı çıkmak isteyen bir kişi düğmeye basıp beklemeye başlamıştır. Bu kişi daha sonra bakmış ki asansör zaten zemin kattaymış. Kişinin asansörünün, asansörün yukarıdan geleceğini düşünmesi, üretici düşünmeyi engelleyen faktörlerden hangisiyle açıklanır? Tabii ki arkadaşlar zihinsel kurgu diyoruz biz buna. Çünkü zihninde asansör sanki yukarıdaymış gibi bir algı vardır. Onun aşağıda olabileceğini düşünememiştir. Çünkü zihinsel kurgusu buna müsaade etmemiştir. İşleve takılma yaratıcı düşünmeyi engelleyen faktörlerden birisidir. İşte kalemle sadece yazı yazılır, başka bir şey yapılmaz dersek işleve takılmış oluruz. Ezberleme biliyorsunuz arkadaşlar, bildiğimiz ezberleme, B tipi öğrenme. Gölgeleme iki uyarıcı aynı anda verildiğinde ya da karşılaştığımızda birini seçmek zorunda kalmamız arkadaşlar. Engellemede organizma bir uyarıcıya koşullandıktan sonra başka bir uyarıcıya koşullanamıyorsa buna da engelleme diyorduk. Örneğin bir insanın birini sevdikten sonra başka birini sevememesi. on yedinci soruya baktığımızda Gagne'nin bilgi işleme kuramında bilgi işleme sürecinin basamakları hangisinde doğru sıralanmıştır? Tabii ki arkadaşlar birinci aşama dikkat, ikinci aşama kodlama, üçüncü aşama depolama, dördüncü aşama geri bildirimdir.
Genelleme ve ayırt etme Piaget'in kuramında hangi kavramlara denk gelir arkadaşlar? Arkadaşlar genelleme ve ayırt etme biliyorsunuz öğrenme psikolojisindeki kavramlardır. Bu Piaget'in kuramındaki e, özümleme arkadaşlar genellemeye denk gelir. Bunu sordular. Özellikle bu soruyu yazdım. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Düzenleme dediğimiz unsur ise ayırt etmeye denk gelir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabının Denizli olduğunu görüyoruz. Piaget'e göre derse genellemeye özümleme diyeceğiz. Ayırt etmeye düzenleme diyeceğiz. Piaget demezse arkadaşlar normal genelleme ve ayırt etme seçeneklerini işaretleyeceğiz. Model alma yoluyla öğrenmede hangi süreç rol oynamaz arkadaşlar? Birinci süreç model almada arkadaşlar dikkattir. İkincisi hatırlamadır. Üçüncüsü e, uygulamadır. Dördüncüsü ise güdülemedir arkadaşlar. Zihinsel şema ise hatırlamanın diğer adıdır arkadaşlar. Tekrar yoktur. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana. yirminci soruya baktığımızda koşullu uyarıcının edimsel koşullanmadaki karşılığı hangisi olabilir? Arkadaşlar koşullu uyarıcının edimsel koşullanmadaki karşılığı ayırt edici uyarıcıdır. Hani adam balkona çıkıyordu sürekli sigara içmek için. Bir gün balkondaki çiçeklere su vermek için de çıktığında bir sigara yaktığını fark ediyor. Çünkü balkon onun davranışlarını kontrol eden ne tür bir uyarıcı arkadaşlar? Ayırt edici bir uyarıcı. yirmi birinci sorumuza bakıyoruz. Bir kişinin öldüğünü yakınına birdenbire değil de alıştıra alıştıra söylememiz alışkanlıkları yok etme tekniklerinden hangisini kullandığımızı gösterir? A. Alışma, B. Alışkanlık kazanma, C. Zıt tepki, D. Bıktırma, E. Eşik. Arkadaşlar eşik yönteminin diğer adı alıştırmadır. Dolayısıyla bir kişiye yakınının öldüğünü birdenbire değil de aşama aşama yavaş yavaş alıştıra alıştıra söylememiz eşik yöntemidir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı da Edirne oluyor arkadaşlar. Bıktırma yöntemi nedir? Sevmediğimiz davranışını bıkıncaya yoruluncaya kadar yaptırmak. Zıt tepki yöntemi neydi? Sevmediği bir şeyi sevdiği bir şeyle vermekti arkadaşlar. Alışma neydi? Organizmanın bir uyarıcıyla sürekli karşılaşa karşılaşa artık o tepkiyi vermemesiydi arkadaşlar. Alışkanlık kazanmada bir davranışın, özellikle psikomotor davranışın yapıla yapıla otomatikleşmesiydi arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabının Edirne olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Böylece öğrenme psikolojisindeki sorularımızı da bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir nevi faydalı olabildiysek size ne mutlu bize arkadaşlar. Gireceğiniz sınavda hepinize başarılar diler, hayat boyu sağlık, mutluluk ve esenlikler dilerim.